Açıyoruz. Vay canına, çok mutluyum. Bu bir yeni iPhone. Vay canına, bende de en iyi hediye. İki tane aynı iPhone'umuz mu var? Bilmiyorum. O zaman kontrol edeceğim. Vay canına, elimde çok rahat. Ayrıca burada birçok uygulamalar var. Sadece neden çalışmıyor? Bir şeyler yanlış. Vay canına, bu çikolatalı iPhone. Bunu daha önce hiç denemedim. Nefis. Vay canına, eğer çikolatalı sendeyse bende gerçek bir tane var. Süper. Birkaç selfie çekme zamanı. Evet, harika bir fikir. Gülümse. Git buradan. Anı mahvediyorsun. İşte böyle çok daha iyi. Bekle sen, intikamım acımasız olacak. Ben çok tatlıyım. Aa, yardım edin. Hayır, iPhone'um. Hak ettiğinde bu. Beni korkutan sensin. Ups, çikolatalı iPhone'um nerede? Keşke olsaydı. Hayır, yine telefonum. Neden? Artık harika selfie çekemeyeceğim. Bir fikrim var. Mary, ne istiyorsun? Hadi telefonlarımızı değiştirelim. Aa, tamam. Onu bana ver, sen de benimkini al. Hayır, onun nesi var? Kırılmış ama. Chelsea, beni kandırdın. Ne? Ayrıca çikolatalı iPhone'umu da yiyor. Ver şunu bana. Ben böyle bir değiş tokuş istemedim. Ha, geriye sadece küçücük bir parça kaldı. Vay canına, çikolatalı şarj mı? Bunun işe yarayacağından şüpheliyim ama deneyebiliriz. Vay canına, artık bu iPhone'u sonsuza dek yiyebilirim. Vay canına, Mary çok şanslı. Sessizce kıskan. Nefis. Belki ben de iPhone'umu tamir edebilirim. Denemeye değer. Evet, yardım böyle. Aa, hayır, yardım edin, kurtarın. Bu kötü bir fikirdi. Ah, saçına baksana. <laughs> Çok komiksin.